Başlamıştık. Bugün de geçtiğimiz Nisan ayına ilişkin Uşak ilindeki asayiş ve güvenlikle ilgili bilgilendirmeleri yapmak üzere burada toplandık. Sizlerin vasıtasıyla da bütün vatandaşlarımızı da saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Yine konuşmama başlamadan önce bugün biliyorsunuz trafik haftası etkinliklerini kıymetli çocuklarımızla birlikte kutladık. Hem trafik haftamız kutlu olsun. Yine önümüzdeki pazar Anneler Günü, bizleri yetiştiren, bizler için her türlü emeği harcayan, bizleri canından çok seven annelerimizin Anneler Günü'nü bir kez daha huzurunuzda da bu vesileyle kutlamak istiyorum. Evet, kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz Nisan ayında Uşak ilinde terör, kaçakçılık, organize suçlar, mali suçlar, göçmen kaçakçılığı, narkotik, siber, asayiş ve trafik olayları kapsamında bizim 1137 olayımız meydana geldi. Genel olarak bu olayların aydınlatılma oranı ise %84,7 olarak gerçekleşti. Tabii bu olaylarımızın içinde asayiş ve emniyeti etkileyen temel olaylar bizim asayiş olayları gruplandırmamız. Yine bu ay içinde, yani Nisan ayı içinde bu sayı geçen yılın aynı ayına göre 827'den 821'e düştü ve %1'lik bir azalma ivmesi yakaladık. Asayiş suçlarının ya da asayiş olaylarının içinde kişilere karşı suçlara baktığımızda biliyorsunuz kişilere karşı suçlarda son 2 aydır %1, %2'lik bir artış ivmesi vardı. Bu ay ivmesine doğru döndü. 399'dan 392'ye düştü bu oran ve aydınlatılma oranı da %95,9 olarak gerçekleşti. Mal varlığına karşı suçlarda ise sene başından beri azalış ivmesi devam ediyordu. Aynı ivme Nisan ayında da devam etti. %4,1 azalmayla 197'den 189'a indi mal varlığına karşı suç sayımız. Bu suçlardaki şu an itibariyle aydınlatma oranımız da %60,8 olarak gerçekleşmiştir. Bir diğer konu başlığımız kadına karşı şiddetle mücadele. Bu kapsamda 66 olay meydana geldi. Burada 43 koruyucu tedbir ve 138 önleyici tedbir uygulandı bir ay içinde. 2 adet de elektronik kepçe takılması gerçekleşti. Bir önceki yıla göre olay sayısı %32 oranında azalma gösterdi. Bu azalma trendi her ay devam ediyor. Bu da bizi sevindirici bir gelişme. Asayiş olaylarında özellikle önleyici kolluk faaliyetlerinin bizim için olmazsa olmazı asayiş uygulamaları dediğimiz uygulamalar. Biz bu kapsamda Nisan ayı içinde toplam 10 uygulama